Attığın her adım, okuduğun her kitap geleceğini aydınlatsın oğlum.
Okulumun her basamağı geleceğime açılan bir kapı.
Sınıftan topluma her yerde birlikte erişilebilir eğitim.
Her adımım geleceğimde duyduğum ses.
Okulumdaki her kitap geleceğimi aydınlatıyor. Bazen yardımcı olurum, bazense yardıma ihtiyaç duyarım. Hepimiz ihtiyaç duyarız, benzeriz.
Hep birlikteyiz.
Hep birlikteyiz. Sınıfta, okulda, toplumda, her yerde.
Benzerliklerimiz ve farklılıklarımız ile bir oluruz biz.